Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle açıldıktan belirli bir süre geçtikten sonra 5 dakika, 10 dakika gibi kısa süreler geçtikten sonra yeniden başlatılan bilgisayarların yeniden başlatılmasını engellemeyi göstereceğim. İlk olarak masa üstünde bulunan bilgisayarım simgesine sağ tıklıyorum. Açılan menüden en altta bulunan özellikleri seçiyorum. Ve karşımıza bilgisayarın sistem penceresi geliyor. Bu pencerede gelişmiş sistem ayarlarını seçiyorum. Ve açılan sistem özellikleri penceresinde en altta bulunan başlangıç ve kurtarma bölümündeki ayarları seçiyorum. Daha sonra başlangıç ve kurtarma penceresi geliyor. Bu pencerede aşağıda sistem hatası bölümünde otomatik olarak yeniden başlat seçeneğinde sizlerde muhtemelen tiklidir. Oradaki tiki kaldırıp tamam diyoruz. Tamam diyoruz ve açık olan pencerelerimizi kapatıyoruz. Bu uygulamaları yaptığınızda arkadaşlar, başlangıçtan 5-10 dakika sonra yeniden başlatılan bilgisayarlar sistemsel bir hatadan dolayı başlatılıyorsa daha başlatılmayacak. Eğer yeniden başlatma bir donanımsal bir kaynaklı sorundan kaynaklanıyorsa yine devam edebilir. Siz de bu tür videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizleri destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz.